Hey arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Elif ve bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Çok dop dolu bir video olacak çünkü hem bir kargo açılımımız var. Daha önce sadece bir kere açtım bu kargoları. Kargoların elime geldikten sonra benim o kargolara ulaşabilmem bir haftamı aldı. Ondan dolayı çok heyecanlıyım. Hem o kargoyu açacağız hem de Kasım ayında okumak istediğim kitaplardan bahsedeceğiz. Çünkü sırf kargodakiler değil, başka kitaplar da var bahsetmek istediğim. Öyle. Hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz. Deprem linklerimiz her zaman aşağıda, her zaman onları ziyaret edebilirsiniz ve başlayalım. Çok heyecanlıyım. <laughs> Öncelikle burada her türden, her şeyden kitaplar var. Çoğunlukla çok merak ettiğim böyle kitapları almak istedim veya denemek istediğim bazı yazarlar var. Onları almak istedim. Veya genel olarak gerilimdir, genç fantastiktir. Böyle eksikliğini çektiğim bazı kitap türlerinden almak istedim. İlk aldığım kitap Kuyucaklı Yusuf'tu, Sabahattin Ali'nin. Benim bu kitabı almamdaki neden şu, şu anda Kürk Mantolu Madonna bende var. Daha okumadım. Ama İçimizdeki Şeytan'ı okudum. Kitap kulübünde okumuştuk hatta ve oradaki herkes Kuyucaklı Yusuf'u çok daha fazla beğeneceğimi söyledi. Ondan dolayı Kürk Mantolu Madonna'yı okumadan önce Kuyucaklı Yusuf'u okumak için çok heyecanlıydım. Ve almak istedim. Netleştirmek için yüzümün olmaması <laughs> gerekiyor. İlk aldığım kitap buydu. Çok heyecanlıyım. Muhtemelen Kasım ayında okumayacağım çünkü başka kitaplar var şu an okumak istediğim ama çok güzel görünüyor. İlk aldığım kitap buydu. Daha kış temalı kitaplar okumak istiyorum Kasım ayında. Kış ve sonbahar. Turşudan geldi ses, kusura bakmayın. Ondan dolayı okumayacağım yani. Ama bu ay Kasım ayında kesinlikle okumak istediğim kitaplardan biri Sanatoryum. Bunu da yeni aldım. Sadece gördüğümde çok hoşuma gitmişti. Şeyden bahsediyor. Bir tane sanatoryum merkezinde ya böyle bir tane otel var. Kışın bir otelde bir düğün var ve düğündeki gelin kayboluyor diye biliyorum. Öyle bilmiyorum. Genel olarak kışın otelde geçen gerilim çok hoşuma gitti. Konsept olarak çok okumak isteyeceğim bir şeye benziyordu. Aynı zamanda hani kişisel problemler falan da var karakterler arasında anladığım kadarıyla ama bir kabusun başladığı falan söyleniliyor ve bilmiyorum. Kapağı da çok hoşuma gitti. Tam böyle Kasım ayında yağmurlu ve böyle hani belki kar yağarsa <laughs> karlı bir günde oturup da böyle okunacak bir gizeme benziyor diye çok merak ettim. Diğer aldığım kitap da buydu. Diğer aldığım kitap Eşekli Kütüphaneci'ydi. Fakir Baykurt'un. Çok okumak istediğim bir yazar Fakir Baykurt. Bende sadece bir tane kitabı var. Köy enstitülerini anlatan kitabı var. Ona başlamak istiyordum ama daha kurgusal bir kitabını öncelikle okumak istedim. Ve Eşekli Kütüphaneci'nin şey olduğunu duydum. Hani bir adamın eşeğin sırtında kendi kütüphanesini, işte kitaplarını taşıdığı bir kitap gibi geldi. Ya öyle duydum. Öyle gelmedi, öyle duydum. Ondan dolayı çok hoşuma gitti konsepti. Ve bilmiyorum, Fakir Baykurt'u çok denemek istiyordum. Hem de çok ilgimi çeken bir konseptli olan bir kitabıyla <laughs> başlarsam daha çok hoşuma gideceğini düşündüm. Bu da böyle.
Çok mutluyum bunu aldığım için. Eğer okuduysanız herhangi bir kitaplardan birini buradaki lütfen yazın. Çok merak ediyorum fikirlerinizi. 30'dan fazla köyün halkına eşekle kitap taşıyan bir adamı anlatıyor. Bence çok etkileyici bir konu. Bilmiyorum. Göreceğiz. Diğer aldığım kitap Clarice Lispector'un Yabani Kalbin Yakınlarında adlı kitabıydı. Ben bu yazar hakkında hiçbir şey bilmiyorum ama o kadar fazla internette insanların şey olduğunu gördüm ki Clarice Lispector'u hani en sevdikleri yazar diye bahsettiklerini gördüm. Ondan dolayı herhangi bir kitabını denemek istedim. Bu kitabın arkası hoşuma gitti. Ondan dolayı aldım. Hoşuma gideceğini düşünüyorum. Çok fazla bir şey bilmiyorum. Biraz hiçbir şey bilmeden atlamak istediğim bir kitap. Ama edebi açıdan çok böyle doyurucu olacağını tahmin ediyorum. Bu da böyle. Bir diğer aldığım kitap. Önce daha klasikleri anlatayım istiyorum. Sonra çünkü daha böyle genç ve heyecanlı, fantastikimsi kitaplar var. Diğer aldığım kitap İnce Mehmet'ti. Birincisiydi Yaşar Kemal'in. Etlerse. Çok heyecanlıyım bunun için. Yaşar Kemal'in şu sıralar kitaplarını çok okumak istiyorum. İnce Mehmet'i bu kadar uzun zamandır bekletmemin nedeni evdeki kütüphanemizde olduğundan emindim. İnce Mehmet'in ilk kitabının bizim evde halihazırda olduğundan emindim ama İzmir'e gittiğimde her tarafı aradım ve asla bulamadım. Dedim ki alacağım artık. Hani çok başlamak istiyorum. Herkesin en sevdiği Yaşar Kemal kitabı oluyor. Türk Edebiyatı'nda inanılmaz yer edinmiş bir hikaye. Çok merak <laughs> ediyorum. İlk kitabı düşündüğümden daha inceymiş, daha kalın olduğunu düşünüyordum ama Yaşar Kemal'in dili o kadar benim için böyle bağımlılık yapıcı ki çok heyecanlıyım. Kalın olsa bile böyle dört elle atlayacaktım gibi hissediyorum. Çok heyecanlıyım. Hep bütün kitaplar için çok heyecanlıyım. Diğer aldığım da buydu. Şimdi biraz daha hani... Yo aslında bu da öyle. <laughs> Ayrıca şey aldım. Elena Ferrante'nin Yeni Soyadının Hikayesini aldım. Bu Napoli romanlarının ikinci kitabı. İlk kitabını okumuştum, Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşımı. Ve Elena Ferrante'nin diline kesinlikle aşık oldum. Yani aynı hikayeyi başka biri anlatsa, başka bir yazardan çıkmış olsa bu kadar beğenmezdim ama o ilk kitabı su gibi aktı. Çok hoşuma gitti. İki kızın hikayesini anlatıyor. O kitap birazcık daha hani çocukluklarındaydı. En sona doğru hani evlilik çağına geldiler gibi oldu. Çok merak ediyorum ki o iki kızın başına neler geldiğini. Aynı zamanda yazarın dilini de çok özledim. Ben de çok mutluyum. Direkt serinin ikinci kitabı diye aldım. Serinin ikinci kitabı olarak aldığım başka bir kitap daha. Ve şu an hemen muhtemelen videodan sonra hemen <laughs> başlamak istediğim kitaplardan biri. Locke Lamora. Kızıl Gökler Altında Kızıl Denizler. Locke Lamora'nın Yalanları kitabı serinin ilk kitabıydı. Gentleman Beep'ler, Gentleman Piçler serisi. Kusura bakmayın, serinin adı öyle. O serinin ikinci kitabını aldım. Zaten bir önceki videoda nasıl beğendiğimden, nasıl bayıldığımdan bahsettim Locke Lamora'ya ve bu ikinci kitabın gelmesini dört gözle bekliyordum. Çok heyecanlıyım.
Tek eleştiri muhtemelen içinde harita olmaması. Nasıl bir harita bu? Böyle harita mı olur? Daha güzel bir haritayı hak ediyor bu kitap. Tek eleştirim olabilir ilk kitabıyla <laughs> alakalı. Kitap için de çok heyecanlıyım. Özellikle de şeyi çok hoşuma gidiyor. Ben deniz hikayelerini, böyle denizde geçen hikayeleri, korsan hikayelerini falan çok severim. Ama hiç kitabım yok onları anlatan. Bununla ve aldığım bir tane daha kitapla iki tane kitabım olmuş oldu. Bir de şey var. Mishima'nın kitapları bazen o konsepti içeriyor ama böyle bir korsan fantastik serisi falan okumayalı çok uzun zaman olmuştu. Ve Locke Lamora'nın ilk kitabın öyle olmasa da ilk kitabın sonunda denize açılıyorlar ve bu kitapta muhtemelen denizdeki serüvenlerini anlatıyor. Ondan dolayı aşırı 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 heyecanlıyım. Çok özledim. Daha 2-3 hafta önce okumuş olmama rağmen çok özledim. Öyle diyeyim size. O kadar hoşuma gidiyor ki şu an bu seri. Dört gözle bekliyorum. Çok mutluyum bu kitabı aldığım için. Bir diğer aldığım böyle şey derken, korsanlar derken, Korsan Kral'ın Kızı'nı aldım. Bu çok uzun zamandır gördüğüm bir genç fantastik kitaptı. Korsan muhabbeti gene hoşuma gitti. Çekici geldi o konsept. Ondan dolayı denemek istedim. Güzel olacağını umuyorum. Güzel olacakmış gibi hissediyorum. Bence güzel olacak. <laughs> Öyle. Çok uzun zamandır beklediğim bir kitaptı. Ne zaman bir kitapçıya gitsem orada hani alayım mı diye düşünsem hiçbir zaman olmuyordu. Bunun ikinci kitabı daha çok vardı kitapçılarda. Belki bu stoklarda bitmiştir, emin değilim ama bayağı bir yıldır falan böyle gözüme kestirip sonra alsam mı almasam mı diye arada kaldığım bir kitaptı. Alayım dedim. Şu sıralar daha rahat romanlar okumaya çalışıyorum. Ondan dolayı çok heyecanlıyım. Diğeri de bu. Bunu okuduysanız lütfen bana söyleyin hoşunuza gitti mi? Çünkü bilmiyorum. Yani genç fantastik romanlarda bazen çok uzatıldığı oluyor. Bazen fazla eğlenceli gelmiyorlar. Ondan dolayı çok merak ediyorum. Bakalım. Beğendiniz mi beğenmediniz mi lütfen paylaşın. En çok merak ettiklerimden biri bu. Diğer aldığım kitap Kırık Bir Kalp'ti. Bunun konsepti benim çok hoşuma gitti. Çünkü romantik kitapları eğlence için okumayı çok seviyorum. Şu sıralar hoşuma gidiyor. Hem çok hızlı akıyorlar hem çok böyle ağır olmuyorlar. Ve bir gün oturup böyle bitirebiliyorsunuz. Ondan dolayı hoşuma gitmişti. Ve Kırık Bir Kalbin fantastik öğeleri çok güçlü bir romantik hikaye olduğunu duydum. Çoğu fantastik kitaplar şey gibi oluyor. Hani fantastik bir kitap, içinde romantizm var. Ama bu kitap direkt romantik bir kitap ama fantastik bir dünyada geçiyor diye duydum. Böyle periler, peri masalları, efsaneler, bunlarla alakalı böyle genç bir kızın işte bu, bir dakika.
Evangeline Fox babasının antika dükkanında sonsuz mutluluk vaat eden peri masallarıyla ve kalbi atmayan öldürücü öpücüğüyle meşhur Kupa Prensi gibi efsanelerle büyümüştü. Günlerden bir gün hayatının aşkının başka biriyle evlenmek üzere olduğunu öğrendiğinde çareyi Kupa Prensi'nden yardım dilemekte buldu. Prens ondan üç öpücük istedi ve olaylar gelişti. Sonsuza dek mutlu olmak için nelere feda edersin diye. Hoşuma gitti çünkü normalde fantastik bir dünyada olmayan bir kızın fantastik bir dünyaya geçmesi gibi olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda romantik olması hoşuma gitti. İnternette çok popüler olan bir kitaptı. Ondan dolayı bayağı heyecanlıyım. Bu da gene genç fantastik olduğu için birazcık önyargılarım var ama onları kırmak istiyorum. Çünkü çok güzel olabilir, hoşuma gidebilir. Öyle olacağını umuyorum en azından. Bir diğeri de bu. Diğer aldığım kitap Yolcular'dı. John Marrs'ın. Bu direkt internette gördüm, arkasını okudum da hoşuma gitti. Şu sıralar okuduğum bütün bilim kurgu romanları daha ağır konseptler içeriyor ve biraz daha böyle gizem içeren çıtır bir bilim kurgu okumak istedim. Burada da şeyden bahsediyor. Bütün araçlar otonoma geçmiş, işte yapay zekayla ilerliyor derken bir sürü trafik kazasının olduğu bir duruşmaya bir tane kadın katılıyor. Ama hem anksiyetesi olan hem de bu otomatikleşme ve yapay zeka konusunda çok ön yargılı olan bir kız. Bu soruşturmada jüri olarak görevlendiriliyor ve Libby'nin sıradan günü 8 aracın hacklendiği bir terör saldırısı yüzünden cehenneme dönmeye başlar diyor. Ve bu 8 hacker'ın sırrını ve ne yapmaya çalıştıklarını falan <laughs> öğreniyoruz. Hoşuma gitti. Böyle daha tansiyonu yüksek bir bilim kurgu okumak istedim. Daha çıtır. Fark ettiyseniz konsept olarak çıtır kitaplar şu sıralar alışverişin yarısını oluşturuyor. Böyle bir oturuşta bitirebileceğim 8 muhtemel kurban, kim ölecek, kim yaşayacak, karar sizin elinizde diye. Çok heyecanlı olduğu söyleniyor. Bilmiyorum, hani bilim kurgu gerilim okumayalı çok uzun zaman olmuştu. Çok heyecanlıyım. Ve son olarak bu kitabı arkadaşım sipariş etti. Sadece aynı kargoyla geldi. Benim değil. Ama güzeldir. Ona vereceğim pazartesi günü. Burada. Ve benim son aldığım kitap Son Kıtaydı. <laughs> Terry Pratchett'in artık Rincewind romanlarından kalan son 3 romanımdan biri sanırım bu. Bitmek üzere Rincewind romanları. Eğer bilmiyorsanız bu Dis Dünya serisinin kitaplarından biri. Dis Dünya serisi 40 küsür kitabı olan bir fantastik seri. Absürt fantazi, fantastik. Ve seri kendi içinde farklı karakterleri takip eden farklı kitaplarla sıralanıyor böyle. Ben Rincewind romanlarını okuyorum şu anda. İlk oradan başladım, oradan devam ediyorum. Rincewind romanları bitince ölüm romanlarına geçmeyi çok istiyorum. Bitmek üzere. Çok az kaldı. Son Kuta'dan sonra iki kitabım daha var sanırım Rincewind'le alakalı. Özleyeceğim kendisini. Öyle. Sadece Dis Dünya kitabım bittiğinde kendimi hoş hissetmiyorum. Her zaman okumadığım ve sırada bekleyen bir kitap olmasından mutluyum. Ondan dolayı aldım. Çünkü elimdeki bütün Dis Dünya kitaplarını okudum. Ve serinin sonraki kitabını almak istedim.
Alışverişimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 11 tane kitap almışım. Güzel. Hasılatı güzeldi. Böyle. Şimdi Kasım ayında okumak istediğim kitaplara geçersek bunların hangilerini Kasım'a düşündüğümü söyleyeyim öncelikle. Sonra diğer kitaplarıma geçeceğiz halihazırda sahip olduğum kitaplara. Kargodan aldıklarımdan muhtemelen Kasım ayında okumak istediklerim Kırık Bir Kalp, Kızıl Gölgeler Altında, Kızıl Gökler Altında Kızıl Denizler, zor bir başlığı var açıkçası ama bu kesinlikle Kasım ayında okunacak. Kesinlikle. Onun dışında Yolcular çok ilgimi çekiyor şu sıralar. 41 Kırık değil, Yabani Kalbin Yakınlarında çok ilgimi çekiyor. Sanatoryum kesinlikle Kasım'da okumak istiyorum. Kasım'da olmazsa bile Aralık'ta okumayı çok istiyorum. Çünkü kışın okunması gerekiyor gibi geliyor. Ve Yeni Soyadın Hikayesi de çok merak ediyorum şu sıralar. Kasım ayında bunları düşünüyorum. Bir de şu anda başka kitaplarımdan bahsedeyim. Kendi kitaplığımda olanlardan. Şu sıralar İlyada'ya hala devam ediyorum. Çok abartı abartı okumuyorum. Muhtemelen geçen ay 10 sayfa falan okumuşumdur belki. Ama hala devam ediyorum. Aralığa kadar boşluk durumuma bağlı bitirebilirim. Ama bitirmezsem de sorun değil gibi geliyor. Çok bir zaman kısıtlaması vermiyorum kendime İlyada ile alakalı. Geçen aydan kalan Rainer Maria Rilke'nin bütün şiirlerinden seçmeler kitabını bu ay yine okumak istiyorum. İnşallah. Şu anda Drakula'yı dinliyorum sesli kitap olarak. Bu basımını değil, Dex'in basımı değil de başka bir yayın evinin, ekrana koyarım hangi yayın evi olduğunu emin değilim. Onun sesli kitabı var Storytel'de. Oradan takip ediyorum. Yarıladım gibi bir şey. Şu anlık iyi gidiyor. O yüzden Drakula'yı bitirmek istiyorum. Şu anda Poirot Araştırıyor'u okumak istiyorum. Daha 2 sayfa falan okumuştum <laughs> sanırım. Poirot Araştırıyor. Hercule Poirot serisinin 3. kitabı. Ben o seriyi sırayla okumaya çalışıyorum şu anda. Doğu Ekspresi'nde Cinayeti okumayı çok isterdim ama sırada şimdi vakti değil. Ondan dolayı bekletiyorum. Poirot Araştırıyor da öykü kitabı. Hercule Poirot'un çözdüğü birden fazla böyle vaka <laughs> değil, davayı, gizemi anlatan bir öykü kitabı seride. Seride kitabım olduğu için buna başladım. Bunu okuyorum. Sür Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde. Bu kitabı ben bir senedir falan okumaya çalışıyorum. Ne zaman hadi okuyacağım desem sonrasında dikkatimi kaybediyorum birkaç sayfadan sonra ama çok merak ediyorum. Janina adlı bir kızı takip ediyoruz. Uzak Polonya köyünde kışın bir anda kendisi hani bir kaçık olarak tanımlanıyor. Yani böyle ilginç bir karakter olduğu söyleniyor. Bir gün komşusu koca ayak gizemli bir şekilde ölü bulunduktan sonra olan biten olayları takip ediyoruz. Çok ilgimi çektiği için bunu okumak istiyorum. Diğer okumak istediğim kitap Dalga. Aynı şekilde gizem dolu olduğu için merak ediyorum. Dalga'da bir Deniz bir balıkçı kasabasında geçiyor hikaye ve bir gün balıkçı kasabasının sahiline ölü bir ceset vuruyor. Ondan sonra aynı cesetten binlercesi, aynı tıpatıp aynı cesetten binlercesi sahile vurmaya başlıyor. Ve devlet bunun hakkında hiçbir şey yapmadığı için kasabalılar bu işi kendi kendilerine çözmeye çalışıyorlarmış. Öyle söylendi. Böyle soğuk bir kitapmış gibi hissettiğim için bu aylara uygun olacağını düşündüm. Bundan dolayı bunu okumak istiyorum. Ve son olarak hiç okumayı planlamadığım bir kitaptı bu. Ama şöyle ki geçen hafta İzmir'deyken acil böyle okuyacak bir kitap almam lazımdı yanıma ve sevdiğimi bildiğim için, daha önce okuduğum için Taht Oyunları'nı <laughs> aldım. Ben bu Buz ve Ateş'in Şarkısı serisinin ilk iki kitabını okudum sanırım. Hani 3 kitap ama hani ilk iki kitabını okudum serinin, sonra bıraktım diye hatırlıyorum ama çok sevmiştim seriyi. Ve rastgele o an onu aldığım için başladım. Ve tekrardan çok hoşuma gittiği için bırakmak istemiyorum. O yüzden muhtemelen Kasım ayına bunu da sıkıştırmaya çalışacağım. Hiç planımda yoktu. Ama elime düştü ve elime düştüğünden sonra da bırakmak istemiyorum açıkçası. Hele hele seri daha bitmemişken bırakmak istemiyorum. Bitseydi tekrar başlamayı çok istiyordum. Hani bir son kitabı yayınlandıktan sonra baştan sona okumayı çok istiyordum ama şu an elime düştü. Öyle. Elinize düştüğünde de böyle bağımlılık yapıp bırakamadığınız bir seri. Gerçekten çok güzel bir seri. Öyle. <laughs> Böyle çok fazla kitap var şu an Kasım ayı için. Bu ne? Ve şu an 14 Kasım. Yani bütün bunlar için toplamda 2 haftam var gibi duruyor. Bu da demektir ki muhtemelen bunların hepsi bitmeyecek. Ama hepsini okumayı çok istiyorum. Okumaya çok daha fazla zaman ayırmayı çok istiyorum Kasım ayında. Son stajımı alacağım tıp fakültesinde. Onu söylemedim sizlere. Bir vlog, gene vlogunu çekmeyi çok istiyorum ama benim tıp fakültesinde sadece tek bir sınavım kaldı. Göz hastalıkları sınavım var. Kasım ayında onu bitirip Aralık'ta intern olmayı umuyorum. Ondan dolayı heyecanlıyım. Bilmiyorum. Bir sürü şey yapasım, enerjik olasım, kendimi bir sürü şeye atasım geliyor. İnternlük için de çok heyecanlıyım. Öyle. Ondan dolayı birazcık fazla hırslı bir liste olsa da çok seveceğimi düşündüğüm kitaplarla dolu bir liste oldu. <laughs> Hepsi de kalın kitaplar. Böyle ince ince değiller. Ama şu an bile oturup okumayı çok istiyorum. Her gün, her saat okuyasım var şu sıralar. Ondan dolayı pişman değilim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Linklerimiz dediğim gibi her zaman aşağıda tekrardan. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Benim için böyle kitaplarla dolu güzel bir video oldu. Beni tekrar böyle bir okumaya heveslendirdi. Hepsi çok hoşuma giden kitaplar. Çünkü kargom geldiği için çok mutluyum. Öyle. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sonraki video vlog olacak umarım. Hoşçakalın.